Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba değerli Fuar TV izleyicileri, sizler için adım adım fuarları takip etmeye devam ediyoruz. Bugün durağımız İstanbul CNR Fuar Merkezi ve 2018 Unisera Fuarı'ndayız. Fuar standlarımızdan Seramiksan firmasına konuk olduk ve yanımızda Türkiye Satış Müdürümüz Süreyya Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Süreyya Bey, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı fuarlar bu arada.
Teşekkür ederiz.
Ve biraz sizleri tanımak istiyoruz.
Tabii ki. Öncelikle kendimi tanıtayım. Yaklaşık 24 yıldır sektörde satış ve pazarlama kademesinde hemen hemen her bölümde çalıştım. Uzun yıllardır Ege Seramiksan'dayım. Şimdi bu yıl fuar için buradayız. Kısaca Seramiksan'dan bahsedeyim isterseniz.
Lütfen.
Seramiksan 1992 yılında Manisa'nın Turgutlu ilçesinde kurulan bir şirket. Uzun bir sanayi geçmişine dayanan bir uzantı. Şu anda yaklaşık 30-32 milyon metrekare civarında bir üretimimiz var. Sadece seramik değil, vitrifiye ve yapı kimyasalları da üretiyoruz. Bunun dışında 2013 yılından itibaren de İtalya'da Rondini grubun sahibiyiz ve hem yurt dışında hem de yurt içinde bu fabrikanın ürünlerini satış ve pazarlamasını yapıyoruz.
Biraz üretimden detaylı olarak bahseder misiniz?
Hem yer karosu hem duvar karosu hem de sırlı porselen grubunda üretimimiz var. 2013 yılından itibaren de vitrifiye grubunda üretime başladık. Vitrifiye'de de su tasarruflu klozetler ve hem mat hem parlak vitrifiyeler üretiyoruz.
Peki nelere dikkat ediyorsunuz tasarımlarda?
Tasarımlarda mümkün olduğu kadar seramiğin merkezi İtalya'daki en son trendleri takip etmeye çalışıyoruz. Bu yıl özellikle dijital baskı teknolojisinin vermiş olduğu avantajlarla beraber ahşap grubunda ağırlıklı olarak ürünler getirdik fuara. Bunun yanında çimento efektli ürünlerimiz son derece yaygın standımızda.
Son olarak izleyicilerimize neler aktaracaksınız?
Seramik sektörü Türkiye'nin çok güçlü olduğu sektörlerden bir tanesi ve Avrupa'da ve dünyada yerimiz hakikaten çok iyi. Ben sektörün hem devlet tarafından desteklenmesini hem de fuarlarla daha yaygın olarak desteklenmesini umuyorum.
istiyorum.
Umarım umduğunuz gibi olur diyelim o zaman.
İnşallah, İnşallah.
Teşekkür ediyoruz sizlere ve başarılarınız daim olsun. Bir başka programda görüşmek üzere o zaman.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.